Avrupa Birliği ve Türkiye, ulaştırma sektöründe yirmi yıldır birlikte önemli projelere imza atıyor. Ülkemiz, Avrupa Birliği'ne entegrasyon sürecindeki ilk ortak politika alanlarından olan ortak ulaştırma politikasındaki ilke ve hedeflerle uyum içinde çalışıyor. Ulusal önceliklerimiz ve Avrupa Birliği politikaları arasında eşgüdümle emniyetten altyapıya, kapasite geliştirmeden akıllı ulaşıma kadar Avrupa Birliği ile mali işbirliği çerçevesinde ulaştırmanın pek çok alanında altmışa yakın projeyi başarıyla tamamladık. Tamamlanan üç büyük altyapı projelerinden ilki, Ankara-İstanbul Hızlı Tren Hattı'nın Köseköy-Gebze kesiminin inşası projesidir. Bu projeyle Türkiye'nin en büyük iki şehrini İstanbul'la Ankara'yı birbirine bağlayan projeye katkı sağladık. Toplam iki yüz on iki milyon avroya mal olan proje kapsamında mevcut hat söküldü, yeni çift hat demiryolu döşendi. Sinyalizasyon, elektrifikasyon ve telekomünikasyon sistemleri inşa edildi. Komşu hatlarla entegrasyon sağlandı. iki bin on dört yılında işletmeye açılan hat sayesinde yüksek hızlı trenle birbirine bağlanan Ankara-İstanbul arası seyahat süresi dört saate indi. İkinci sırada tamamladığımız büyük altyapı projemiz ise Cumhuriyet döneminin en eski hatlarından olan ve kömür hattı olarak da bilinen Irmak, Karabük, Zonguldak hattıydı. bin dokuz yüz otuz beş yılında hizmet vermeye başlayan bu hat toplam iki yüz yirmi sekiz milyon avroluk bütçesiyle Avrupa Birliği'nin tek kalemde en yüksek finansman sağladığı proje olarak tarihe geçti. dört yüz on beş kilometrelik hat boyunca tüm makaslar yenileriyle değiştirilirken tren seferleri hiç aksamadı. Tüm hattın sinyalizasyon ve telekomünikasyon sistemleri Avrupa Birliği standartlarına uygun olarak kuruldu. Tünel girişleri yenilendi, köprüler onarıldı. Karabük'e tüm hattın trafiğinden sorumlu kumanda merkezi inşa edildi. Engellilerin erişimine uygun olarak yenilenen duraklara gerçek zamanlı elektronik yolcu bilgilendirme ve anons sistemi kuruldu. bin dokuz yüz otuz iki yılında hizmet vermeye başlayan Samsun Kalın Demiryolu hattı ise yine Avrupa Birliği ile birlikte iki bin on yedi yılında yenilendi. Toplam bütçesi üç yüz yirmi altı nokta yedi milyon avro olan Samsun Kalın Demiryolu hattının modernizasyonu projesiyle üç yüz yetmiş sekiz kilometre uzunluğundaki güzergahta iyileştirme çalışmaları gerçekleştirildi. Sinyalizasyon yenilendi.
Bu üç büyük demiryolu altyapısı projesi, Avrupa Birliği'nin Trans-Avrupa ağlarıyla entegre ve demiryolu altyapı standartlarıyla uyumlu olarak projelendirildi ve Avrupa Birliği mevzuatına uygun ihale edilerek uluslararası sözleşmelerle tamamlandı. Bu üç büyük projeyi uygularken Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımız, Avrupa Komisyonu ve Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu'yla oluşturduğumuz sinerjiyi yeni projelerimizle artırarak devam edeceğiz.